Telefon şarj etmekten bıkanlar, powerbank taşımaktan omuzları ağrıyanlar toplanın. Şarj aletini evde unuttuğunuzda yaşadığınız o stresi tarihe gömecek bir gelişmeyle karşınızdayım. Xiaomi cephesinden öyle bir haber sızdı ki batarya teknolojisinde bildiğimiz tüm standartları alt üst edebilir. Hepimizin en büyük derdi akıllı telefonların şarjının bir günü bile zor çıkarması, değil mi? İşte Xiaomi bu soruna kökten bir çözüm getirmeye hazırlanıyor. Sızan bilgilere göre şirket tam on bin miliamper saat kapasiteli bataryaya sahip yeni bir canavar üzerinde çalışıyor. Evet, yanlış duymadınız. on bin miliamper saat. Bu şu an piyasadaki çoğu amiral gemisi telefonun bataryasının neredeyse iki katı demek. Ama işin asıl büyüleyici kısmı sadece kapasite değil. Normalde böyle devasa bir bataryayı telefona koyduğunuzda cihazın bir tuğla gibi kalın ve ağır olmasını beklersiniz. Ancak gelen bilgiler Xiaomi mühendislerinin burada bir sihirbazlık yaptığını gösteriyor. Bu cihazın kalınlığının sekiz virgül beş milimetrenin altında tutulacağı söyleniyor. Yani hem cebinizde incecik zarif bir telefon taşıyacaksınız hem de içinde devasa bir enerji deposu olacak. Bu mühendislik açısından gerçekten saygı duyulması gereken bir iş. Tabii sadece batarya büyük olunca iş bitmiyor. Bunu doldurması da var. on bin miliamper saati doldurmak saatler sürer diye düşünmeyin. Cihazın yüz watt kablolu hızlı şarj desteği sunacağı belirtiliyor. Kablosuz şarj tarafında da yine çok yüksek hızlar bizi bekliyor. Yani hem bitmeyen bir enerji hem de bittiğinde dakikalar içinde dolan bir sistemden bahsediyoruz. Xiaomi aslında batarya konusunda sınırları zorlamayı seviyor. Yakında tanıtılması beklenen Redmi Turbo beş Pro modelinde de dokuz bin miliamper saat batarya olacağı konuşuluyor. Ama bu yeni on binlik model çıtayı bambaşka bir noktaya taşıyacak. Cihazın hangi marka altında çıkacağı henüz net değil. Xiaomi mi, Redmi mi yoksa Poco mu olur, bunu zaman gösterecek. Ama bilinen bir şey var ki gelecek yıl telefon pazarında rekabetin rengi değişecek. Rakip firmalar da boş durmuyor tabii. Honor markasının da Win serisi kapsamında benzer bir on bin miliamper saatlik model üzerinde çalıştığı biliniyor. Yani önümüzdeki yıl şarj aleti taşıma devrinin kapandığı yıl olabilir. Sizce bu kadar yüksek batarya kapasitesi telefon kullanım alışkanlıklarımızı nasıl değiştirir? Bu incelikte bu gücü sunabilirlerse alır mıydınız?